Ben Gökdeniz.
Ben Seymen. Evet. Şimdi biz bir e, kanal kuracağız. Adı Adı
Adını düşünmedik ama sonra yaparız.
Sonra diyeceğiz yani sonra e, kanalın adını da koyarsak hani kanalın adını açıklamada veya linkte koyacağız. Açıklamada veya linkte koyamazsak da yeni bir videoyla size belirteceğiz. Öncelikle e, kanalımızda neler olacak?
İlk Minecraft videosunda Survivor e, şey Survivor videosu çekeceğiz. Survivor yani hayatta kalma, zor modda oynayacağız. Ama e, normal moda da geçiş yapabiliriz. Sonraki e, bölümümüz ise Solo Survivor olabilir veya Hunger Games silah, silahlı olabilir. Ya da normal Hunger Games ya da Lehaman videoları da olabilir. Lehaman parkur. <clears throat> Tamam.
Arkadaşımızın demeye çalıştığı Minecraft çekeceğiz. Ee, işte modlu Survival, normal Survival, Hunger Games, silahlı Hunger Games oynayacağız. Premium hesap alacağız, daha almadık. Yani belki kanalımızın ilk başlarında crackli server oynayabiliriz. O yüzden hani niye crackli server oynuyorsunuz, hala premium almadınız? Bize premium gösterin diye yorumlara. Ya yorum işte yorumlarda belirtirsiniz. Ee,
on saniye bekleyebilir misiniz? Tamam.
hayır.
Ben açacağım.
Oğlum ya.
Tamam tamam tamam.
Neyse ee, işte kanalımızı kuracağız. Kanalımızın adını belirteceğiz.
Son videomuzun adı ise sizin için Herobrine videosu çekeceğiz.
Ya, ya.
Yalan atmıyorum.
Çekeriz neyse. İşte böyle e, bu kanalımızda hani Tülin Demirkaya diye adı var. Annemin hesabı.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Clash of Clans oynayanlarla bağlantımız da, bağlantılarımız da var.
Evet, Clash of Clans.
Clash videoları da çekeceğiz aynı zamanda.
Clash taktikleri.
Köy köyleri. Evet, Clash taktikleri. Clash hackleri bazen aklımıza geldiğinde sıkıldığımızda çekeriz. Clash'ta benim adım, ay Seymen'in adı Clash'ta Seymen.
Tek olmaz. Hilecileyiz.
Benim adım için Savaşçı. Ee, ikimizin de sihirbaz kuleleri falan var. Oradan tanıyabilirsiniz. Her zaman klan, klanlarda dururuz. Şu anki benim levelim yirmi bir, Seymen'in leveli altmış yedi. Ve böyle. İşte arkadaşlar Clash'ta da bağlantı kurabiliriz.
Ya arkadaşım demeye çalıştı. Ben kısa yolunu anlatayım. Clash videoları da çekeceğiz. Şimdi o köyü bulamazlar. Bizim köyü bulamazlar. Klanlarımızı söyleyeyim. Benim klanım Kahraman Türk. Kupası kaç lan? on dört bin bir şey bir şey bir şey. Arkadaşımın klanı canavar. Tabi değiştirebilir, değiştirebilir.
Ya hayır, hayır çıktım canavardan çıktım, senin klana gireceğim.
Çıktı. Benim klanım da gelebilir, değişebilir.
Değişik oyunlar çekeceğiz. Olabilirse hani ya çok az ihtimalle PlayStation olabilir. üç veya dört.
P E S, P E S iki bin on dört, P E S iki bin on üç veya P E S iki bin on iki serileriyle videoda çekebilirim.
Evet. Ya oyunlardan fazla sizi hani hep oyun hep oyun değil. Mesela komik hadiseler falan da hani bir şey daha başka hayattan şeyler de yükleyeceğiz.
Bir de arkadaşlar bize biz iki kişi birbirimize çok yetmiyoruz.
Bazen.
Bir tane ortak arıyoruz. Ortak olan e, bizimle Face on yaş, on on bir yaşlarında Face'ten adlarımızı söyleyeceğiz.
on yaş aralarında.
Benim Face'ten adım T C Gökdeniz Yıldız.
T C büyük.
Evet, T C büyük. Seymen'in adı,
Seymen Demirkaya. Face, e, profil resmimde iki tane köpek var. Hesabıma girince beyaz bir köpek var büyük e, şeyde. E, ilk resmim, küçük resmimde de bir tane siyah beyaz bir köpek var, Şila.
gerçi benim de bir köpeğim var ama o konulara girmeyelim. Minecraft videosunda arkadaşlar, Minecraft'ta sizin çok merak ettiğiniz şey Modlu Survivor. Onu biz de çekeceğiz. Silahlı Hunger Games'i duymuş mu, duymuş mu, duy, duydunuz mu bilmiyorum. Ama onu da çekeceğiz. Lehaman Wipeout parkur da çekebiliriz.
Parkur, daha doğrusu Leaman parkur var, Wipeout da çekeceğiz. Ama genellikle hani size e, Minecraft parkur arada, arada sırada çekeceğiz. Hunger Games serisi. E, bizim önemli şeyimiz bu. Hunger Games serisi. Hunger Games serisi başlayacağız.
Bir de bir de Creative'de ben tek başıma bir tane robotlu, sınırın sonuna kadar gelen bir robotlu bir bina inşa etmiştim.
Bir altmış yetmiş video.
Onun aynısının daha da gelişmişini Seymen'le birlikte Creative'de yapacağız. Bunları da göstereceğiz size.
Ya pek o detaylara girmeyelim. Hani biz yapacaklarımızı söyledik. Hunger Games, parkur, işte Minecraft, oyun, başka oyunlar. Başka ne yapabiliriz? Ee,
Videomuzun adı zaten Beyazlar.
yok, nerede beyazlar lan?
Seninki o değil mi salak?
Hayır, beyazlar değil. Videolarımızın adı şöyle başlayacak. Hani e, Minecraft çekersek Türkçe Minecraft bölümler falan filan filan.
Herobrine videosu çekmek benim aklımda çok da var.
Herobrine hikayesi. Evet.
Herobrine'ın hikayesi.
Herobrine Mod ve Herobrine hikayesi.
Brian'ı da aslında Brian'la ilgili benim çok detaylı detaylarım var. Onları da sizinle paylaşacağım Herobrine videolarında.
Şimdi sorulara geçelim. En çok gelen soru şu. Tabi diğer kanalımın, kanalımda videoların devamı gelecek mi? Videoların devamı gelecek mi? Ee, hani müsait olursak, daha doğrusu her, her zaman müsaitiz. Pek meşgul değiliz. Gelebilir. Tabi e, öncelikle kanalımızın biraz gelişmesi lazım. Önce e, kaliteli Malzemeler, mikrofon, efendim e, lagıdır falan. Onları çekeceğiz. En önemli detay şu. Yani bir ay kadar çekemeyebiliriz çünkü premium hesap alacağız.
Ee, nedir adı arkadaşlar, ortak derken biz dört kişi olacağız veya üç kişi olacak. Ortak bizim komşu var, Eren diye bir çocuk. Ortak onunla olabiliriz. Aslında çok da kötü bir çocuk ama barışırsak olabiliriz.
Yok olmaz. Öyle bir şey.
Ya olmaz, tamam olmaz.
Belki oyunu Emir olur.
Emir, Emir onun kardeşi var. Onun kardeşi de çok güzel Minecraft oynuyor.
O oynamayı bilmiyor.
Hatta ondan da iyi. Bizim bizim ikimizin yarısı. İşte onu da alabiliriz. Yani Minecraft'ta bizim online oynadığımız adlar bunlar olacak. Emir, Gökdeniz ve Seymen. Ama kullanıcı adlarımız değişik olacak. Benim skinim Neymar Junior. Onunkileri bilmiyorum. Onlarınkini de ayarlayacağız. Ama futbollu olacak hepsi.
Benimki benimki değişik futbollu olamaz bilmiyorum. Öncelikle şu.
Emir'inki futbollu ama.
Öncelikle şu. Minecraft hani çekecek e, oyunlarımıza konuk oyuncular alacağız. Mesela bizim siteden, Büyükçekmece'den, Büyükçekmece'de oturuyor. Bizim siteden işte yorumlarda e, ulaşabileceğimiz adresleri bırakırsanız olabilir. Hani çok istiyorsanız bizle video çekmek, sizi de katabiliriz bir, bir Hunger Games serisine.
Ama arkadaşlar düzgün bir adam arıyoruz. Düzgün böyle küfür ya küfür eder ama ve man kafa salak falan böyle bizi savunacak.
Küfür etmeyen.
Böyle güzel parkurları falan geçebilecek.
Minecraft oynamayı bilmiyorum.
Hızlı koşan, ineklerin derilerini falan alabilen.